Yılbaşı sofrasındaki en yorucu yiyecekler. Yılbaşı akşamı sofrası mide için gerçek bir sınavdır. O gece en çok beslenme hatası yapılır. Birinci hata eti patatesle aynı tabakta birleştirmektir. Protein ve nişasta farklı asit ortamı ister, mide buna yetişemez ve bir saat içinde şişkinlik ile ağırlık hissedersiniz. İkinci hata mayonezli salatalardır. Mayonez, yumurta ve etle birleştiğinde sindirimi yavaşlatır, içindeki yağ ve tuz vücutta ödemi ve dolaşım basıncındaki dalgalanmaları artırır. Üçüncü hata soğuk et tabakları ve şarküteri ürünleridir. Özellikle alkolle birlikte alındığında karaciğeri ve damarları zorlar. Kan daha yoğun hale gelir ve sabah baş ağrısı riski yükselir. Dördüncü hata dolu bir akşam yemeğinin ardından yenilen tatlılardır. Bağırsaklarda fermantasyona, spazmlara ve ertesi gün başta sisli bir hisse yol açar. Beşinci hata yağlı yemekle birlikte içilen alkoldür. Vücut aynı anda hem alkolü hem de yağları parçalayamaz. Karaciğer iki kat yük alır, sabah ödem, ağızda acı tat ve güçsüzlük ortaya çıkar. Masanın ardından zorlanmamak için vücudunuza bu şöleni doğru şekilde sindirmesi için destek vermelisiniz. Biz Bolotova Merkezi N'de Balzam Bolotova tavsiye ediyoruz. Asit dengesini düzenler, enzimleri harekete geçirir, ağırlığı alır ve karaciğer ile mideyi en ağır akşam yemeklerinde bile destekler. Yılbaşı öncesinde Bolotova Merkezi N'de Balzam Bolotova ile sindirimi nasıl destekleyebileceğinizle ilgili ayrıntılı bilgileri sizin için hazırladım. Yorumlara balzam yazın, size tüm bilgileri özel mesajla göndereyim.